Herkese merhabalar. Ben uzman doktor Burak Aydın. Bütüncül sağlık uygulamaları ile ilgilenmekteyim ve muayenehanecilik yapmaktayım. Oruç hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. Oruç tamamen hür irade ile yiyebilecekken yememek, aç kalmayı tercih edebilmek ve bunu sürdürebilmektir. Bir ay boyunca iradeyi egemen kılmak, haz duygusunu erteleyebilmek anlamına gelir. Aslında bu bir nevi bağımlılıktan da kurtulmanın formülüdür. Aslında önümüzdeki bir ay boyunca oruç tutan herkes iradesinin zevkleri ve arzularından daha güçlü olabileceğini kanıtlamış olacaktır. Bu sebeple sigara veya alkol gibi bir bağımlılığı olan kişiler bunlarla mücadele konusunda daha motive olacaklar. Özellikle gündüzleri sigaradan uzak kalabilmek gece de kalınabileceğinin bir işaretidir. Bunu bir ay boyunca yapabilmek bir sene boyunca da yapabileceğinin de bir cesaretidir. Dolayısıyla bağımlılıkla mücadelede oruç tutmak büyük bir fayda sağlayacaktır. İyi Ramazanlar dilerim.